Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar. Bu videomda sizlere e, Asus X beş yüz elli beş L D bir saniye bekletiyorum size. Video açıktı içeride, onu durdurdum. Şimdi X beş yüz elli beş L D Asus bilgisayarımız hiç start almıyor şikayetiyle geldi servisimize. Ee, bilgisayarı e, güç kaynağıma bağladığımda sıfır nokta sıfır bir amperde kalıyordu. Ee, bir BIOS'unu yeniden yazdığımda düzeleceğini düşündüm. BIOS'u yeniden yazdım. Ee, sonra e, görüntüyü aldım. Start'ı da aldım aynı zamanda. Yalnız görüntü bir on saniye on beş saniye geç geliyordu. Bu problemde BIOS'un Clear Me denilen bir olayı var. Yani bu e, I O Entegre ile beraber yazılım var. Onun düzenlenmesi gerekiyordu. Onda yapan programlar var. YouTube videoları vesaire var. Nasıl yapacağınızla alakalı. BIOS Clear Me nasıl yapılır diye yazarsanız e, bir arkadaş vardı. İsmini hatırlayamadım şu anda da tam olarak. E, çok güzel detaylı anlatmıştı videoyu. Oradan izleyip görebilirsiniz. Şimdi bilgisayarı kapattım. Bir kapansın. Şimdi start bir vereyim. Görmüş olduğunuz gibi startı verdim. Gördüğünüz gibi hemen açılıyor. S S D var zaten bilgisayarda. Asus X beş yüz elli beş L D bilgisayarınızda görüntü gelmezse veya start almazsa tabii ki farklı boyutlar, yani farklı çektiği akımlara vesaire falan bakmak lazım diye düşünüyorum. Termal bakımını yaptık. Fanını e, temizledik. Bu şekilde bilgisayarımız şu anda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız, videolarımıza bir beğeni atarsanız ve e, videolarımızı da beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.